Merhaba 11. sınıf gıda teknolojisi öğrencileri. Bugünkü dersimiz gıda üretim teknolojileri. Konumuz ise süt ve süt kaynakları. Süt ve süt ürünleri çok eskiden beri tüketilen hayvansal gıdalardandır. Çünkü hayvanlar yavrularını beslemek için süte ihtiyaç duyarlar, sütle beslerler. Sütün tanımını yapacak olursak, dişi hayvanların meme bezlerinden salgılanan, kendine özgü tadı, kokusu ve kıvamı olan, hemen hemen her besin ögelerini içeren, yeterli ve dengeli bir şekilde bünyesinde bulunduran bir gıda maddesidir süt. Özellikle bizim büyüme çağından itibaren, büyüme çağında ihtiyaç duyduğumuz ana madde nedir? Süttür. Gıda üretimi doğumdan hemen sonra ağız sütünün salgılanmasıyla başlar. Bu arada ağız sütü dediğimiz şey diğer ismiyle kolostrum gençler. Bunu da bilelim, defterimize yazalım. Ağız sütü dediğimiz şey ne? Hayvanın doğumdan sonra yavrusunu beslemek için salgıladığı sıvıya biz ağız sütü demekteyiz. Ağız sütünün diğer ismi kolostrum. Bunu da bilelim. Süt veren hayvanlarda üretim birinci ayın sonunda en yüksek dereceye ulaşırken ikinci aydan itibaren yaklaşık olarak %10 azalır. 10. ayın sonunda da artık bir kesinti oluyor. Süt sanayisi kısa zamanda bozulma özelliğine sahip olan, ham maddesini de tarımdan alan ve bunu oldukça gelişmiş teknolojilerle işleyen, ambalajlayan, depolayan ve dağıtan önemli bir sanayi koludur. Bu sanayinin gelişmesi için yeterli miktarda ve kaliteli sütün işletmeye akışının sağlanması gerekir. Yani gençler bize burada çok iş düşüyor. Biz laboratuvarda bu kaliteli sütlerin kalite özelliğini belirleyecek faktörlerin analizlerini yapıyoruz. Bizim uygunluğumuzdan geçen sütler fabrikaya alınarak işleniyor. Süt üretiliyor, temizlenerek ya da yoğurt üretiliyor, ayran üretiliyor, tereyağı üretiliyor gibi. Yani bütün üretim hattından geçen birçok ana maddemiz sütten ibaret. Yani ham maddemiz süt oluyor. Şimdi geldik çiğ sütün elde edilmesine. Çiğ sütün elde edilmesi için belli başlı hususlara uymak zorundayız. Birincisi sütün sağlayacağı hayvanlar. Yani sütün sağlayacağı hayvanlara baktığımız zaman bir kere sağlık açısından hastalıklı olmaması gerekir hayvanın. İkincisi sağım esnasında hijyenik koşullara dikkat etmemiz gerekir. Bu hem hayvanın sağlığı açısından önemli, hem baktığımız zaman hayvan sağlıklıysa temiz olması önemli. Elimizle sağıyorsak ellerimizde mutlaka temiz bir eldiven olması gerekiyor. Fakat elle sağım yapılmıyorsa, otomatik makinalarda sağım yapılıyorsa makinenin temiz olması, paslanmamış olması gerekiyor. Ticari sütçülük yapan işletmelerde bulunan hayvanların tüberküloz, brusella gibi hastalığı olmamalıdır gençler. Sütle insanlara geçebilecek bulaşıcı hastalık semptomu göstermemelidir. Sütün duyusal özelliklerinde bir anormallik olmamalıdır. Bu üçü önemli.
Genel sağlık durumu hayvanın iyi olmalıdır. Hayvanın meme ucunda herhangi bir iltihap olmaması gerekiyor. Bu da süte geçiyor çünkü. Bunun ismine de biz mastitis demekteyiz. Gençler, mastitis. Bunu da yazalım. Mastitis. Hayvanın memesinin ucunun hastalanmasına biz mastitis demekteyiz. Mastitisli sütler iltihap barındırdığı için asla ve asla gıda sanayisinde kullanılmaz. Siz de zaten bunun analizlerini yapacak olan kişiler olacaksınız ileride. Devam edelim. Laktasyon döneminin sonuna gelmemişse ve günde en az 2 litre süt verimi gerçekleştiriyorsa o zaman bir sıkıntı yok demektir. İnsan sağlığı için tehlike ihtimali olan sütle geçebilecek maddeler kullanan ve tedavi edilmemiş hayvanlardan süt elde edilmemelidir. Yani hayvan hastalıklıysa biz o an onun sütünü alıp da işlemeyeceğiz. Hayvanın iyileşmesini bekleyeceğiz. Hayvan iyileştikten sonra veteriner hekim tarafından kontrol edilecek. Daha sonra sütlerini alıp işleyebileceğiz. Tamamen iyileşmesi gerekiyor. Diyelim hayvan üşüttü, hasta, antibiyotik verildi. Antibiyotik biliyorsunuz ki kana karışan bir ilaç. Kana karıştığı için de süte de karışabiliyor ve sütte de ortaya çıkıyor. O yüzden biz antibiyotikli sütleri asla ve asla tüketmememiz gerekiyor. Tüketmeyi de geçin, gıda sanayisinde antibiyotikli sütlerden asla süt, yoğurt, tereyağı herhangi bir gıda yapılmaz. Bilginiz olsun. O yüzden antibiyotik testi dediğimiz bir test var. Analizlerini siz yapacaksınız. Sütün yapısı ve özellikleri. Süt baktığımız zaman vitamin, mineral, protein olarak özellikle yüksek mertebede. Çiğ süt, su, protein, yağ, karbonhidrat, mineral ve vitaminlerden oluşuyor. Sütün bileşimi her memelide farklılık gösteriyor. Yani inekte farklı, koyunda farklı, mandada farklı gibi. Sütün yaklaşık %87,4'ü sudan oluşuyor. %12,6'sı da kuru maddeden oluşuyor. Kuru madde sütün su hariç diğer maddelerinin toplamına denilmekte. Yani başlıca süt şekeri, yağ, azotlu maddeler ve mineral maddelerden meydana gelmekte. Su, sütün kuru maddesinin erime ve dağılma ortamına deniliyor. Bu kısım önemli. Bunu defterinize yazın lütfen. Sizin istediğim. Devam edelim. Aşağıda bir tablo var gördüğünüz gibi. Tabloya bakacak olursak gençler, hayvanların baktığımız zaman hepsinde farklı oranlarda bulunan protein, asitlik, süt asiti oranı, yağ oranı, yağsız kuru madde oranı ve yoğunluğuna bakıyoruz. İnekte protein oranı 2,8 iken protein oranı en yüksek olan mandaymış. Gördüğümüz gibi 5,5 protein oranı. Daha sonra asitlik olarak en yüksek asitlik hangisinde var?
Baktığımız zaman koyunda var değil mi? Koyunun asit oranı daha yüksek. Yani sütün içerisinde bulunan yüzde asitlik derecesi, süt asidi derecesi daha yüksek. Peki yağ oranı en yüksek olan hangisi? Yine manda. Yağsız kuru madde oranı en yüksek olan koyun. Yoğunluğu en yüksek olan, bakıyorum hemen, yine koyun. Baktığımız zaman bu tabloda aslında manda sütünün protein ve yağ oranı, protein ve yağ sütünün kalitesini etkileyen en önemli iki etken zaten. Baktığımız zaman da en yüksek olan manda sütünü görmekteyiz. Tabii ki de inek sütü de çok faydalı ama değer olarak baktığımızda mandanın daha da verimli olduğunu görmekteyiz süt olarak. Sütün organizmadaki fonksiyonu çok önemlidir. Memeli yavrusu su ihtiyacını sütten de karşılıyor. Aynı zamanda protein oranı da sütten karşılıyor. Gereksiz artık zararlı birikintileri yine anne sütünden aldığı için su ile dışarı atmakta. Geldik sütün fiziksel özelliklerine. Rengi. Bir kere rengi nasıl? Sarımsı beyaz veya porselen beyazı renginde sütün rengi. Ayrıca sütün rengi sütte ışığı geçirmeyen koloidal madde bulunduran kalsiyum kazeinat ile süt yağı taneciklerinden oluşmaktadır. Ayrıca süt bazen hayvanın yediği yemlerle ilgili olarak rengi değişebiliyor. Yani şöyle açıklayayım size. Hayvanın kışın yediği yemle yazınki farklı olabiliyor renk olarak. Yazın çünkü ne oluyor ilkbahar döneminde? Artık çimler böyle yemyeşil olarak çıkıyor. Hayvan yeşil yeşil beslenirken kışın biraz daha sarımsı samanlarla beslendiği için sütün rengine de bu geçebiliyor. Ayrıca sağım sırasında zedelenmelerden dolayı da kan sızıntılarından dolayı sütün rengi mavimsi bir renkte de olabiliyor. Yani biz fiziksel analizlerine baktığımız zaman sütün renginden yola çıkarak içerisinde ne var ne yok. Eğer sütün yemi, özür diliyorum, sütün rengi sarıya dönükse diyoruz ki sütün demek ki biz kışın sağmışız veya rengi mavi renkse diyoruz ki demek ki bu hayvan sağım esnasında yaralanmış, zedelenmiş, bir sıkıntı olmuş. O yüzden kan sızıntıları içerisinde var diyebiliyoruz. Fiziksel analizlerini bu şekilde yapmaktayız. Geldik tada. Sütün kendine özgü bir tadı var zaten. Sütün hoş bir lezzeti var. Bu lezzet üstündeki süt şekeri laktoz. Gıda kimyası dersinde geçen sene görmüştük değil mi gençler? Hatta bazı insanlar laktozu sindiremiyordu. Yani laktoz intoleransı vardı. Biz de laktoz intoleransı olan insanlara yönelik yoğurtlar ve sütler yapmıştık değil mi gençler? Mineral maddeler, yağ asitleri ve daha birçok faktör etkilidir. Sütte bulunan mineral tuzlar da tat üzerinde etkilidir. Sütün tadını etkileyen faktörler yine birincisi yemler, ikincisi ilaçlar, yani hayvana vurulan ilaçlar veya ağız yoluyla verilen ilaçlar, mikroorganizmalar, enzimler, süte konan koruyucu maddeler ve metal kontaminasyonlar, yani hayvanın sağımı sırasında Artık o sağım makinelerinden geçen metal kontaminasyon, bulaşmalar olabilir. Eğer dediğim gibi paslanmaz çelik veya farklı bir materyalden, muhakkak paslanmaz materyalden yapılmış olması gerekiyor sağım makinelerinin. Eğer paslanırsa süte de bulaşabiliyor. Hayvanın memesinde de rahatsızlıklar meydana getirebiliyor. Kokusu da yine sütün kokusu yediği yemlerden, verilen ilaçlardan, süte bulaşan mikroorganizmalardan da etkileniyor. Sütün yoğunluğu önemli. Biz hatta piknometre ile yoğunluk analizleri yapacağız sütün yoğunluğunu. Sütün yoğunluğu gençler 1.030 ile 1.033. Biz bu tebliğe nereden ulaşıyoruz? Türk Gıda Kodeksi'nden, süt ve süt ürünleri tebliğinden ulaşıyoruz. Çiğ süt için çiğ süt tebliğinden, içme sütleri için de içme sütleri tebliğinden ulaşabiliyoruz. Bir de fermente süt ürünleri tebliği var. Bunların hepsi birbirinden farklı. Taze sütün yoğunluğu 1.030 1.033 arasına çıkması gerekmekte. Sütteki kuru madde miktarı arttıkça tabii ki yoğunluk da artmaktadır. Yani kuru madde dediğimiz şey suyun olmayan kısmı, yani susuz kısmı aslında. O yüzden ne kadar artarsa yoğunluk da o kadar artacağı için süte yapılan hileler sütün yoğunluğunu etkilemektedir. Yani örnek verecek olursam süte diyelim ki aldığımız süte su katılıyor. Sütün artık %10'luk kısmına su katılıyor. Bu bir hiledir. Diğer ismiyle gıda sanayisinde tağşiş diye geçer. Bunu da yazalım gençler, bilmiş olun. Tağşiş gıda sanayisinde hile demek. Baktığımız zaman biz hileye sebep olacak her şeyin araştırmasını yapan, bu konuda sorumlu gıda teknisyenleri olacağız değil mi gençler? O yüzden her türlü hilenin önüne sizler geçeceksiniz. Mesleğinizin ne kadar önemli olduğunun farkına bir kez daha varın istiyorum. Onun haricinde dediğim gibi yoğunluğunu etkileyen bir faktör de, yani sütün yoğunluğunu etkileyen bir faktör de hile yapılıp yapılmaması. Çünkü süte yapılan su katılma hilesi yoğunluğunu da etkiliyor. Suyu arttırmış oluyor, yoğunluk da düşmüş oluyor. Biz de yoğunluğuna bakarak yani ortalama değerine bakarak süte hile katılmış mı, su katılmış mı, katılmamış mı bunu gözlemliyoruz. Sayısal verilerle ulaşmış oluyoruz. Gelelim sütün viskozitesine. Sütün bir kaptan diğer bir kaba boşaltılmasında gösterdiği dirence biz viskozite diyoruz. Yani akıma karşı gösterilen direnç değil mi gençler? Akıma karşı gösterilen, akışkana karşı gösterilen dirence viskozite diyoruz. Süt sudan daha koyu bir sıvıdır. Sütün viskozitesini sütün bileşiminde bulunan protein ve yağ büyük ölçüde etkilemektedir. Çünkü protein ve yağ viskoz maddelerdir.
20 derecede suyun viskozitesi 1.005 cp olmasına karşın sütün viskozitesi ise 2.127 cp civarındadır. Süte su katıldığında ve ısı yükseldiğinde viskozite düşüyor. Yani viskoziteyi belirleyen iki etken var. Birincisi ısı yükseldikçe viskozluk düşüyor. İkincisi su katıldığında yine viskozluk düşüyor. İki madde önemli. Gelelim diğer maddeye. Sütün donma ve kaynama noktaları gençler. Sütün donma ve kaynama noktaları da çok önemli baktığımız zaman. Çünkü biz donma ve kaynama noktalarını bilirsek üretim esnasında ona göre de makineleri çalıştırmış olacağız. Süt 75-80 derecede kabarmaya başlıyor. 100.1 derecede kaynamaya başlıyor. Sütün kaynama noktası suya oranla daha yüksektir. Süte su katılması kaynama noktasını düşürüyor gençler. Çünkü suyun kaynama noktası daha düşük olduğu için. Buradan da ulaşabiliyoruz. Sütün donma noktası yaklaşık eksi 0.545 derecedir. Özellikle donma noktasını belirleyen belli başlı cihazlar var. Ben size derste biraz bahsetmiştim hatırlarsanız. Cryostar dediğimiz bir cihaz vardı mesela. Biz sütün donma noktasına bakıyorduk. Peki neden bakıyorduk? Çünkü gençler eğer sütün içerisine su katılmışsa suyun donma noktası 0 derece olduğu için biz sıfıra yakın bir derece bulduğumuz zaman, yani eksi 0.545 derece yerine 0 derece gördüğümüz zaman diyoruz ki evet bu sütün içerisinde su var, o yüzden donma noktası farklı diyoruz. Süte su ilavesi donma noktasını yükseltirken, yani eksi 0.545 dereceden 0 dereceye yükseltiyor. Koruyucu madde ilavesi donma noktasının düşmesine neden oluyor. Yani sütün içerisinde koruyucu bir madde varsa, çünkü normalde süte koruyucu bir madde katılmaz. Raf ömrünün uzun olmasının sebebi kutu sütlerin ultrafiltrasyon sisteminden geçtiği için, öncelikli olarak klarifikasyon dediğimiz sistemden geçtiği için, yani süt kaba filtreden geçtiği için, daha sonra ince separatör dediğimiz sistemden geçtiği için temizliği tam donanımlı bir şekilde yapılıyor. Mikroorganizma ne kadar azalırsa raf ömrü de o kadar uzadığı için kutu sütlerin raf ömrü de artıyor. Fakat içerisine koruyucu olarak bir katkı maddesi katılmış mı, katılmamış mı? Biz de donma noktası cihazından bunu öğrenebiliyoruz. Nasıl öğreniyoruz? Katkı maddesi katıldığında donma noktasının daha da düşük olması gerekiyor. Yani normalde eksi 0.545 dereceden daha da düşük çıkması gerekiyor. Eğer daha düşük çıkarsa diyoruz ki bu süte yine hile yapılmış. Su yerine koruyucu madde katılmış, daha kötü bir sonuç var baktığımız zaman. Analizlerini bu şekilde yapıp sütün piyasaya sürülmemesi gerektiğinin imzasını atmış oluyoruz gençler. Gelecek hafta sütün kimyasal özelliklerinden devam edeceğiz. Fiziksel özellikleri bu şekilde gençler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.